I am the king, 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 king. I am the king, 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 king. Come on that B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on that B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on that B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on that.
Selam arkadaşlar. Uzun süredir video çekemedik. Bugün böyle bir araziye geldim. Bakalım burada hem çubuklarımızla bir araştırma yapacağız, hem de size bu doğal güzellikleri göstereceğim. Hep beraber gezmeye başlıyoruz. Ee, bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Eskilere de merhaba diyorum. Şimdi maceraya başlayalım. Ya Allah, bismillah. Şöyle bir gezelim bakalım ortamı. Ortam böyle. Buradan kuru bir deremiz var. Buralarda yani diyorlar ya, altın toplama yatakları bile olabilir. Zamanında belki de yapıldı eski insanlar. Şu anda şu kayalıkları merak ettik. Bakalım buralarda bizi ee, çubuklarımız bir yere yönlendirecek mi? Şuradan bir tutalım bakalım. Ya Allah, bismillah. Hiçbir şey demiyoruz. Kendi bildiğine çubuklarımız bir arama yapsın. Bu tarafa bir yön verdik. Bakalım. Arkadaşlar bu arada çubukları kururken çubuklarınızın ucunda olacak gözleriniz. Yani oraya bakayım, buraya bakayım, şu taşa bakayım derseniz konsantrasyonunuz bozulur. Ve de hiçbir şey bulamazsınız, boşa gezer durursunuz. <coughs> Burada bir bizim kazı yapmışlar. Şu alanda bir kazı yapmışlar. Neye istinaden yapmışlar? Biz bu çubuklarımızla bakalım. Evet. Bizi buraya getirdi.
Evet. Buradan ne bir tünel oluşumu, hiçbir şey göstermiyor. Evet. Şurada sanki basamak gibi yapmışlar. Buradan tırmanıyoruz. Evet arkadaşlar. Bak şurada bir oyma var. Ve burada bize değerli işareti yaptı çubuklarımız. Şimdi şu oymaya geldik. Bu arada gözümüzden kaçan bir şeyler varsa işaretçi arkadaşlar yorumlarda yazabilirler. Şurada bir kanalları var hep sürekli. Şurada bir oyma var. İnşallah açımız görünüyordur. Kamerayı ayarladık ama inşallah doğru açıdadır. Yani buralarda bu şekil. Şurada bir kanal var. Ama şuradaki oyma gayet güzel yapılmış. Aşağısı uçurum.
Şurası da sanki merdiven gibi yapılmış arkadaşlar. Şuraya. Burada da artık evet. Şuraya bir yazılar yazılmış ama bu yakın dönem midir? Sanmıyorum. Ne yazısıdır bilemiyorum. Bilgisi olanlar yorumlarda yazabilir. Evet, gayet güzel. Şurada bir oyma var arkadaşlar. Bayağı da derin. Şurada da bir oyma var. Aşağıları çurunluk. Şu taşı buraya koyma gibi arkadaşlar. Boşluk sesi de şuradan şöyle bir kanal gibi geliyor. Şurada yazılar var ama tam olarak belli değil. Şurada V gibi, şurada yani bilemiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buradan aşağılardan bir yer daha görmüştüm. Buraya çıkmadan önce. Şurada sanki bir şeyler yapılmış. Şurada bir kanal. Şurada bir oyma. Bunlar insan eliyle yapılma arkadaşlar. Yani doğal değil.
Bunlar doğal değil. Şurada sanki şöyle oyma bir üçgen. Burada bir murç. Burada. Şurada bir oyma. Evet, şurada. Şurada bir oyma var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle. Şunları bana yorumlayacak arkadaşlar varsa sevinirim. Bakın. Bu doğal olması mümkün değil. Bu da doğal olması mümkün değil. Hemen hemen serçe parmağım giriyor. Şöyle on iki santim gibi bir uzunluk. Şurada küçük bir noktalamalar var. Sanki küçük bir e, pençe izi gibi de duruyor. Ayak izi gibi de, el gibi de, her şeye benziyor. Bakalım burada bir daha şurada bir çubuk tutayım. Şöyle bize <laughs> bir yön verdi. Bakın şurada da oymalar var arkadaşlar. Bakın. Burada da bir değerli verdi. Tabii kazamıyoruz. Bakın. Şurada şöyle bir işaret var. Arkadaşlar şöyle. U gibi yarım ve böyle. Bu buradan kesiliyor. Bu da böyle. Burada kesiliyor. Hafif bir geçiş. Şöyle bir yön vermiş. Şuraya gösteriyor. Çubuklarımız da bizi buraya getirdi.
Evet. Bakalım şöyle. Çok güzel yerler. Gez gez bitmeyecek yerler. Bu arada kaçak kazılardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Tam şu oymanın üzeri. Şu an bayağı zor yerdeyim. Zor duruyorum. Bakın. Aynen burada bir oyma. Burada bir oyma. Mor çizi. Burada da şöyle bir sanki şöyle bir yön veriyor arkadaşlar. Buraları çok güzel incelenmeli. Buraları hep böyle her taraf işaret arkadaşlar. Bakın. Bunun doğal olması mümkün değil. O kadar düzgün. Şurada sanki burası koyma bir taş. Burası kapatılmış. Bir de buraya bakalım. Evet. Tam burada. Yani böyle güzel bir ortama geldik. Sadece keşif amaçlı çıktım bugün. Güzel de bir yerler bulduğumu sanıyorum. Buralarını daha inceleyeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.